Koyunculuğu biz de sürdürüyoruz. Ama bize de gaz zor gelecek.
Ben seni seviyorum aşkım.
Olmaz, bu yaştan ki olmaz.
Olur olur.
Olmaz mı? İyi ki varsın, Allah sana sağlık versin. <laughs> O sevgi saygı bizim içimizde, eskiden bunlar yoktu, ayıp görüyoruz.
Yaş kemale erince, el ayak tutmayınca, yanındaki yoldaş da iyi olursa bu ömür yaşanmaya değer sevgili izleyenlerimiz.
Çocuklara bol bol selam.
Şimdi çocuklarıma, gelinlerime, oğlanlarıma, torunlarımı öptüm. Çok selam. Gelsin bir daha.
Gelir kuzuyunun ayağının tozuyuna. Gelin Ayşem sele gitmiş, yanı çift.